Soyadı gibi yurdumuzu demir ağlarla örmek için hayatını adamış Nuri Demirağ'ın yaşam öyküsünden bahsedeceğiz. Demirağ, Türkiye'yi demir ağlarla örme çabasıyla ilk adımları atmış, uçak fabrikaları kurmuş, ülkesi için her türlü yeniliğe öncülük etmiş bir iş adamıdır. İlk muhalefet partisi olan Millî Kalkınma Partisi'nin de kurucusu olan Demirağ, 1886'da Sivas'ın Divriği ilçesinde doğdu. Türkiye'ye birçok ilkleri yaşatan Nuri Demirağ, 3 yaşındayken babasını kaybetti ve annesi tarafından yetiştirildi. Türkiye'de ilk uçak fabrikasının kuruluşu, ilk sigara kağıdı üretimi, ilk yerli paraşüt üretimi gibi ilkleri gerçekleştiren, İstanbul Boğazı üzerine köprü yapılması, Keban'a büyük bir baraj yapılması düşüncelerini ilk kez gündeme getiren kişi olarak hatırlanan Nuri Demirağ'ın bu başarısının sırrı şüphesiz annesinin onu iyiye, doğruya, güzele yöneltmesiydi. Annesi Nuri Demirağ babasız büyümenin eksikliğini hiç hissettirmedi. Divriği Rüştiye Mektebi'nde orta öğrenimini tamamlayan Nuri Demirağ, orta öğretimini bitirdiğinde üstün başarı sebebiyle öğretmen yardımcısı olarak bir süre çalıştı. Okul hayatındaki başarısı ona iş hayatını erken sunsa da Demirağ eğitimi bırakmadı. Mal müdürü olarak çalışacağı dönemde bir yandan da Maliye Mektebi Alis'inde gece derslerine girerek yüksek öğrenimini tamamladı. 1903'te Ziraat Bankası'nın memurluk sınavını kazanıp devlet memuru olan Demirağ, 1910'da Maliye Bakanlığı'nın sınavlarına girdi ve maliye memuru oldu. Beyoğlu Gelirler Müdürlüğü'nde memur olarak İstanbul'a atanan Demirağ, kısa süre sonra Hasköy Mal Müdürü oldu. Kendisine sürekli yeni şeyler katan Demirağ, maliyenin her kademesinde kendine bir yer buldu. Yüksek öğrenimini de tamamladıktan sonra 1918'de maliye müfettişi oldu. Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış bir devletin memuru olduğundan hoş olmayan hareketlere maruz kalıyordu. Bu durumu içine kabullendiremeyen Demirağ istifasını verdi. 1906'da Erzurum'da 3 yıl sürecek bir kıtlığın içine girdi. Mühürzade Mehmet Nuri Bey, 1909'da depolarda bırakılmış buğdayları halka uygun fiyattan verdi. Fakat bu durum başına bela oldu. Kendi inisiyatifini kullanarak böyle bir satış gerçekleştirdiği için hakkında soruşturma açıldı ama daha sonra aklandı. Aynı yıllarda Mesude Hanım ile evlenen Nuri Demirağ'ın bu evlilikten 2 erkek, 6 kız olmak üzere toplam 8 çocuğu oldu.
Memurluktan istifa ettikten sonra ticaret yapma girişiminde bulunan Demirağ, 1918'de henüz yabancıların tekelinde olan sigara kağıdı ticaret işine girdi. Nuri Bey Eminönü'nde küçük bir dükkan açarak ilk Türk sigara kağıdı üretimine başlattı. Türk Zaferi adını verdiği bu sigara kağıtları Kurtuluş Savaşı zamanlarını yaşayan Türk halkının büyük ilgisini gördü. Ticarette de başarılı olan Nuri Demirağ'ın bir hedefi daha vardı. Bu da ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmak. Bunun içinse gereken ülkeyi demir ağlarla dört baştan örmekti. Demiryolu projesi için derhal harekete geçen Demirağ, 1926'da Samsun-Sivas demiryolu yapımını üstlenen Fransız şirketi işi bırakınca 7 kilometrelik kısım için ihaleye girdi ve cüzi bir fiyat karşılığında ihaleye aldı. İşin geri kalan kısmında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk demiryolu müteahhidi olan Demirağ deneme süreci olarak verildi. Bu işi çok benimsemişti. Ülkenin faydası söz konusuydu. Bu yüzden çok istekliydi. Bu işi çok çalışıp başarmalıydı. İlk işi tapu dairesinde mühendis olan kardeşi Abdurrahman Naci Bey'i memuriyet görevinden istifa ettirerek demiryolu projesine ortak etmek oldu. Mühürzade Mehmet Nuri Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk demiryolu müteahhiti olmuştu. Projeye kardeşi Abdurrahman Naci Bey'i de dahil eden Demirağ her şeyi planladı. Kardeşiyle birlikte dört koldan çalışan Demirağ, 1012 kilometrelik Samsun, Erzurum, Sivas, Erzurum, Afyon, Dinar hattını bir yılda bitirdi. Mustafa Kemal Atatürk 21 Haziran 1934 Soyadı Kanunu'ndan sonra bu üstün başarısından dolayı Nuri Bey'e Demirağ soyadını verdi. 1931 yılında İstanbul Boğazı'na köprü inşası projesini başlatan, yurt dışından uzmanlar getirerek incelemeler yaptıran Demirağ, San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü ile aynı sistemde bir köprü inşa etmeleri için Golden Gate'i inşa eden firmayla anlaştı. Tüm hazırlıkları bitmiş olan projeyi 1934'te Cumhurbaşkanı Atatürk'e sundu. Cumhurbaşkanı tarafından beğenilse de proje hükümetten onay alamadı ve proje gerçekleşmedi. Bu Nuri Demirağ'da büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Dönemin en zengin iş adamı olan Nuri Demirağ bir gün uçak satın almak için başlatılan bir bağış kampanyasına katılması için teklif geldi. Nuri Bey ise benden bu millet için bir şey istiyorsanız en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet teyyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim şeklinde bir cevap vererek o gün uçak fabrikasını kurmak için çalışmalara başlama kararı aldı. Deneme uçuşlarının yapılması için Yeşilköy'deki Elmaspaşa çiftliğini satın alan Nuri Bey buraya bir büyük uçuş sahası ve uçak tamir atölyesi yaptırdı.
Uçak sahası Avrupa'nın en büyük havalimanı Amsterdam Havalimanı büyüklüğündeydi. Divriği'de bir gök ortaokulu da açan Nuri Demirağ, Beşiktaş'taki uçak fabrikasında planörler ve uçak üretilmesi için de bir plan yaptı. 1936'da ilk tek motorlu uçak üretilirken 1938'de çift motorlu 6 kişilik ilk yolcu uçağı yapıldı. İlk uçak siparişini Türk Hava Kurumu 1938'de verirken 1939'da Nuri Demirağ havacılık alanındaki çalışmalarına Türkiye'nin ilk ve yerli paraşüt üretimini yaparak devam etti. Ülkesine yenilikler kazandırma konusunda sınır tanımayan Nuri Bey, ülkede adalet kavramının gelişebilmesi için tek partili yönetimin değişmesi gerektiği inancıyla siyaset adımını attı. 1945'te Türkiye'nin ilk muhalefet partisi Millî Kalkınma Partisi'ni kuran Demirağ, 1954 seçimlerinde Millî Kalkınma Partisi meclise giremediğinden adaylığını Demokrat Parti'den koydu. Bu seçim döneminde Sivas Milletvekili oldu. Milletvekilliği görevi boyunca çölleşme, enerji, köprüler, barajlar, tarım ve hayvancılıkta yaşanan gerileme hakkında çalışan Demirağ şeker hastasıydı. 13 Kasım 1957'de şeker nedeniyle hayatını kaybetti. Demirağ'ın naaşı Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.